İskender Paşa cemaatinin manevi lideri Şeyh Esad Çoşan, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının kıyamet alametlerinden biri olduğunu anlatıyor.
Ey ümmeti Muhammed, Mehdi gelecek, müjde, müjdeler olsun. Bir Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin ki gelecek böyle bir Mehdi. Ailemden, benim soyumdan, Kureyş kabilesinden bir kişi olacak. Müslümanların birbirleriyle ihtilafa düştükleri ve sarsıldıkları, uğraştıkları ve birbirleriyle fazla çekiştikleri bir zamanda çıkacak Mehdi. Yeryüzüne hakim olacak ve yeryüzünü doğruluk ve adaletle dolduracak. Öyle beğenilecek, insanlar öyle sevecekler, öyle memnun olacaklar ki kendisinin bu adaletinden ve mükemmel idaresinden gökteki varlıklar da, melekler, kuşlar, yerdeki hayvanlar, insanlar hepsi razı olacak. Herkes mala mülke kavuşacak Mehdi'nin o güzel taksimi ile. Böylece bu hal, güzel hal, bolluk, bereket, efendim tatlılık, hoşluk, göz tokluğu, gönül hoşluğu ile altı veya yedi veya sekiz veya dokuz yıl geçecek. Mehdi Aleyhisselam'ı üç bin melekle teyit edecek. Onlar muhaliflerini men edecekler. otuz ile kırk yaşı arasında olacak diye rivayetler var. Çok güzel vasıflara sahip bir kimse. Ondan sonra felaketler sökün edecek. İleride böyle bir Mehdi geleceğini Peygamber Efendimizin asrından bildiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin istikbali ihbar eden hadis-i şeriflerinden birisi, bir grubu da budur. Mehdi gelecek.